Bu videomuzda sizlerle kek kabartmak için tüm püf noktalarını paylaşacağız. Şimdi gelin hep beraber kek kabartma yolları nelerdir öğrenelim. Malzemeler oda sıcaklığında olmalı. Özellikle de kekin kimi yeri kabarıp kimi yeri sönük kalıyorsa en önemli sebebi kesinlikle budur. Kek yapımında kullandığınız bütün malzemelerin en az yarım saat öncesinden oda sıcaklığına çıkarılması gerekmektedir. Tereyağından sütüne kadar bu durum geçerlidir. Fakat yağ ve yumurta için bu süre biraz uzun olabilir. Böylelikle malzemelerin kimyası açısından eşit sıcaklığa gelmesi ve birbirleriyle eşit bir şekilde karışmasını sağlamış olacaksınız ve maksimum düzeyde kabaran keklere sahip olacaksınız. Kek kabartma için ölçülü malzeme kullanın. Dijital mutfak tartılarıyla bu ölçme işlemini gerçekleştirmeniz çok kolay. Özellikle de kek, pasta veya böyle ölçü gerektiren tatlıları sık sık yapıyorsanız sizin eliniz kolunuz olacaktır. Eğer dijital tartınız yoksa ve temin edemiyorsanız da evdeki imkanlarınızla kendinize ölçü yapabilirsiniz. Yani belki birkaç yanılsamayla bu sonuca varacaksınız ama daha sonrasında kek yaparken kullandığınız bir su bardağı veya kaseniz ile un, yağ, süt oranını ayarlayabilirsiniz. Fırın ayarlarını doğru ayarlayın. Kekin pişirme süresi elinizdeki fırının modelinden sıcaklık ayarına kadar değişiklik gösteren bir durumdur. Bu yüzden kekinizi yapmadan önce fırınınızı çok iyi tanımanız lazım. Homojen bir ısı sağlamaması kekinizin kabarmamasına problem oluyor olabilir. Böyle bir durumda pişirme sürelerinde veya fırınınızı değiştirme, tamir etme gibi yöntemlere başvurmanız gerekebilir. Kek kalıplarını yağladıktan sonra unlayın. Kek kalıplarını yağlamak herkes tarafından bilinen doğru fakat eksik bir bilgidir. Yağladıktan sonra ince bir tabaka halinde unlamanız kekinizin yapışmamasına, alt tabakasının daha güzel pişmesine ve ısıyı içten daha iyi ilettiği için güzelce kabarmasını sağlayacaktır. Fakat unutmayın, ince bir tabaka un yapmanız yeterli olacaktır. Ne fazlası ne de azı. Kullandığınız gıdaların taze olduğundan emin olun. Özellikle de mutfak gibi sıcak ortamlarda çok daha hızlı bayatlama gösterebilmektedirler. Elinizdeki kabartma tozunun taze olup olmadığını anlamanız için de çok az miktarını kaynamış suyun içine atın. Eğer kabarcıklar çıkıyorsa hala tazedir, kullanabilirsiniz. Kullandığınız gıdaların tazeliği için bizden tavsiye hem daha soğuk ortamlarda muhafaza etmeniz hem de bu tür gıdaları azar azar temin etmeniz olacaktır.
Böylelikle taze bir şekilde herhangi soru işaretine gerek kalmadan kabaran keklere sahip olabilirsiniz. Un ekledikten sonra fazla karıştırmayın. Kekinizi hazırlarken sıvı ürünleri önce koyup iyice çırpmanız gerekmektedir. Araya un girdikten sonra ne kadar karıştırma eylemi yaparsanız kabarma ihtimalini o kadar aza indirirsiniz. Unu ekledikten sonra spatula yardımı ile alttan üste doğru unu yedirmeniz ve un gözden iyice kaybolana kadar karıştırmanız yeterli olacaktır. Unutmayın, kekin kabarmasında bu durum oldukça etkilidir. Bu yüzden dikkat etmeniz ve gözden kaçırmamanız gerekir. Yumurta ve şekeri iyice çırpın. Kek tarifinin başlangıcı olarak yumurta ve şekerin iyi bir şekilde çırpılması ve şekerin homojen bir şekilde dağılması kabarmasında önemli etkisi vardır. Ayrıca yumurta yeterli miktarda çırpılmadığında kokusunun geldiğini fark edeceksiniz. Tabii bu da kekimizde olmasını istemediğimiz bir durumdur. En az 2-3 dakika çırpılması gerekmektedir.